Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün eee Euro Truck Simulator ikiye devam edeceğiz. Hmm, tabii ki hemen yeni bir iş daha alacağız. Biliyorsunuz önceki işte bayağı yani kaza falan yapmıştık. Eee, gerçekten benim için kötü olmuştu. İşte inşallah kaza yapmayız yani. Bir su içeyim. Tamam. Bu arada oyun ölüyor gibi lan. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dayı hadi ben çıktım. Sola dönmüyoruz, sağa dönüyoruz. Niye bu kadar kötü dönüyor lan bu? Ha arkadaşlar bu arada paramız hani bayağı birikirse eğer, tabi birikirse ee, hangi tır alalım yani onu söyleyin. İşte hangi tır alacağımızı söyleyin yani alalım. Tabi yeterse paramız falan. Bu arada bir... Ha bu arada bir arkadaş şey yazmış ee, yorumlarda. Demiş işte sen e, altmış abonesin gibi değiş, onun gibi bir şey demiş. E, sen altmış abonesin dememiş de hani yani onu demek istemiş. Sen abone hilesi falan yapıyorsun demiş. E, bir kere hani benim şimdi otuz izlenme falan oluyor hani arada. Eski kanalda yüz on falan oluyordu yani her videoya. Yani arkadaş işte yani ne diyeceğimi unuttum şu an. Ha yani zaten bir YouTube'un yüz bin abonesi de olsa yani o e, yüz bin kere izlenmiyor yani. Garanti izleyemeyecek aboneler oluyor. Hani benim normal bayağı işte yani o abone falan hilesi diyor ya. Neyse siz onu siktir edin. E, alta falan yorum yapın hani hangi tır alayım. Sizin de sevdiğiniz tırlar var mı falan filandı. Hadi amına koyduğum. Ya kırmızı yanarsa var ya. Ben geçerim kırmızıda valla. Baba bak nasıl ilerliyor arabaya. Ben geçtim aga. İki bölümdür şöyle ceza yiyoruz amına koyacağım ama. dokuz yüz liramız kaldı ya. Ayıptır be. kırk F P S alıyorum şu an.
E, Fraps'ı bıraktım artık, Fraps'la çekmeyeceğim videoları. Gerçekten çok büyük oluyor boyutu ve gerçekten hani renderlamaktı işte atmaktı. Zaten benim upload'ım çok kötü. Hani kaç upload'ım benim? Kaçtı? Bayağı kötüydü ya. Bandicam daha iyi yani. Onunla hemen atıyorum ya zaten videolar. Artık her gün bir video falan e, gelir büyük ihtimal. İnşallah meşgul olduğum falan günler olursa hani o zaman gelmez. Amına amına ırzını sikeyim. Bir etrafa baktırmadı orospu çocuğu ya. Bir de biz o kadar hızlı mı gidiyorduk? Neyse siktir et. Ee, arkadan böyle cızırtı gibi bir şey geliyorsa akvaryum sesi yani. Hani mikrofonda olan sıkıntı var senin falan demeyin. Ee, bu arada zaten bunların altına falan şarkı koyuyorum hani. Online oynamam büyük ihtimal bunu. Online oynanacak gibi böyle çok yani iyi bir oyun değil. Sadece video. Sus kalmasın diye kanal. Çekiyorum işte. Ha bu arada Minecraft dizisine e, izleyicilerden bir izleyicilerden de birkaç oyuncu alacağız. E, o yüzden yorum atın yani. İşte ben seçerim birkaç kişiyi de. Mikrofonunda ama sıkıntı olmasın, böyle az geliyor olmasın ses, hani cızırtı olmasın. Yoksa yani seçsem bile sonra başka birini seçerim yani öyle olsa. Neyse biz bayağı hızlandık. İnşallah bir şey olmaz. Saat üç, üçü yirmi geçiyor. Oyun saatiyle üç on dokuzmuş lan. yirmi oldu şimdi. Bak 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 bak. Orospu çocuğu. Of. Bir arkadaş da yorumlara yazmış işte. Demiş sen bu küfürlerle bir bok olamazsın demiş. Yani ben zaten bir bok olmak istemiyorum. Hani böyle anlaşan mıydı öyle çok büyük bir YouTuber olmak istemiyorum. Yani bu kadar. Sadece video çekmek istiyorum aga be yani ben. Ya zaten ben küfür etmeden şeyim. Ee, ben böyleyim yani. Engelleyemez kimse bunu.
Anneni sikerim senin orospu çocuğu. Bağıramıyorum, evde kalabalık. Anasını siktimin oğlunu göremedim mi? Çok, çok sonra gördüm ya. Ama bak bu yüklüyken devrilmez yani büyük ihtimal tır. Hani öncekinde çok devrildi, bilmem ne oldu falan. Bunda öyle sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şöyle C'ye de basalım, o kendi sabitlesin, böyle aksın gitsin. Oh, ak git ya, ak git. Ee, bu arada kanal tasarımcısı hani, e, onun da aşağıda yani şeyi, ne onun adı? Kanal linki aşağıda, ona da abone olun. Yani ona da abone olabilirsiniz yani. O yapıyor çünkü kanal tasarımını falan. Lan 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 C'ye bastım yanlışlıkla ya. Arkadaşlar yani Hunger Games'te de çok fazla gelmeyecek yani, e, video olarak. Abi şimdi adam bana hani hack diyor mesela. Benim bir tane tanıdık var işte, bayağı abonesi var. Videolarına iki like geliyor bak, bayağı abonesi var. Ama izlenme geliyor yani. O da o, o zaman o da mı hack? Yani hile kasmış yok. İşte bazıları mal böyle. Bu arada bir kanal var yani, Küfürbaz Oyuncu da. İşte benden çalmış adı. Sonra ben senden çalmadım diyor. Dediği tek şey bu. Sen bana özenmişsin diyor. Hani abonesi benden fazla diyor. Kanalına baktım. Ee, bir hafta falan önce attığı video altı izlenmiş yani. altı kere izlenmiş. iki yüz abone, iki yüz otuz abonesi var ve altı kere izlenmiş. Like yoktu. Yani bunun da nasıl bir hile oldu artık yani. Göz önünde bulunduruyoruz. Sonra da ben senden daha iyi YouTuber'ım falan diyor işte. Velet ya. <laughs> Yolda bir sağ salim bitirseydik iyiydi ya. Allah. Ben de daha deminki gibi bir kaza yapmayayım. Şöyle, eee, A tuşuna çeviriyorum hani ben. A tuşuna böyle basıp basıp çektiğinizde devrilmez tır. Orospu çocuğu, çek sağa, sağa çek, sağa çek. Dur camdan kafayı çıkarayım. Sağa çek lan. Olmaz ki.
Ah yavaş yavaş. Bak bak bak, orospu çocuğu nasıl geliyor ya. Kardeşim senin ananı mı siktim de benim götümden ayrılmıyorsun? Siktir git. Burada devrilebiliriz. Aman aman aman. Oh tamam, devrilmedik. Bu bize kırmızı ışıkta şey veren araba mı lan? yüz liramız kaldı. Hayırlı olsun yüz lira. Bu arada kaza yapmadan geldik ha. İlk başta hani bir yaptıydık öyle benim mallığım. Sonra hiç yapmadık. on beş kilometre kalmış. Çok iyi gerçekten yani. Video render'ı girmeyecek bana. Oho. Arkadaşlar bu arada yani Euro Truck Simulator iki kaç bölüme kadar gitsin onu da söyleyin. A! Orospu'nun evladı. Para eksi üç yüz indi. Anasını sikerek bayılttığım. Neyse alırız şimdi biz ya. Hasar yüzde üç olmuş. Vereceği para zaten dört bin bir şeydi. bin lira falan alırız inşallah ya. Alsak da yeter yani, yedi yüz liramız olur. Tır hızlanmıyor amına koyayım. Amına koyayım. Dayı yükümü götürüyorum da çekilir misin? Abi yakınlaştırma tuşu niye yok ya bunda? Karşıyı yak. Bak şu an ikisi mal gibi gidiyor bak, ben ne yapayım şimdi ya? Benim turda da maşallah fren yok amına koyayım. El freni çekmesem giriyor muydum? Abi oyun çok gerçekçi ya. Bir dakika şu sağ tarafa hemen bir bakayım. Kardeşim sen niye geçmedin, hayırdır? O A D L tek tek yer arkadaşlar işte görüyorsunuz yani tırla. Çabuk hurdacı gelmeden. Buradan bunu kurtarabilir miyim ben?
Yemin ediyorum geri zekalı. Önüme niye geçiyorsun sen? Beynini sikerek bayılttığım. Arabayı vereyim de hasarlı ona. Bir kilometre. Tamam. Bir dakika bir dakika ya. Aa, yemedik kırmızıda. Geçtik diye. Adamlar biliyor artık yani bizim şoför olamayacağımızı. Çekil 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 dayı çekil. Çekil bak, keskin dönüş yapacağım dayı ya. Dayı senin var ya, ben doğuran ananı hastanede sikeyim, tamam mı? Orospu evladı. Çekil diyoruz, dönüyoruz diyoruz orada. Yeter amına koyayım ya. Evet arkadaşlar, e, kaç? üç bin üç yüz seksen üç lira mı? üç bin sekiz yüz otuz üç lira verdi. Uzun yol biraz daha artmasın. Değerli yük artsın. Daha fazla para kazanalım. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.